Evet arkadaşlar, bugün şehit evine geldik. Şehit evi Adana'da. Bura hangi mahalleydi?
Yavuzlar.
Yavuzlar Mahallesi'ndeyiz. Şöyle evi göster. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz şimdi içeriye geçiyoruz.
Onlar eve bakıyor.
Ya girişi, girişi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yukarıya. Burada ayakkabımızı çıkartıyoruz arkadaşlar.
Doğru. Aşağıya de. Doğru.
Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar buradayız. Burası şehit evi. Şöyle gördüğünüz gibi çocuklar var burada. Bunların hepsi yetim.
Evet, burası Adana Yüreğir Salih Usta gece dönercisi.
Şöyle etrafı hep burada şehit askerlerimizin fotoğrafı var. Şehit polislerimizin fotoğrafı var. Şöyle Hazreti Ali var. Göster.
Bir tane kedimiz var.
Kameramanı.
Hayvan.
Gördüğünüz gibi Hazreti Ali falan var. Burada şehitlerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi burada odamız var. Oturma odası. Burası şey arkadaşlar, hem ev olarak kullanıldığı için.
Başka bir yeri yok. Her yer burada.
Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası.
Kedi burada. Altına girmiş.
Şöyle. Burası bu kadar arkadaşlar. Bir de terası gösterelim. Abone olmayı unutmayın. Burada yetim, yetim arkadaşlarımız var küçük.
Burada bir tane küçük kedi var. Abla, abla, abla. Arkadaşlar Mert abone olmayı unutmayın.
Bu yetim, bunun anası babası yok.
Hayır. Arkadaşlar yalan söylüyor. Evet.
Onlara Allah yardım etsin.
Ya sus.
Şöyle arkadaşlar dışarıya çıkıyoruz. Terastayız.
Arkadaşlar dışarı çıkıyor.
İçeri giriyoruz.
Burada şehitlerin fotoğrafları var.
Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şehitlerimizin resimleri var. Bunlar yetim işte. Beni çok seviyorlar YouTuber olduğum için.
Evet abi. iki bin olacak abonesi.
Şöyle gördüğünüz gibi burada var.
iki bin mi?
Şurada var resimler.
Sen beni taşıyordun ha buranı.
Sağ tarafta.
Taşıyayım. Taşı.
Yer atma abi.
Böyle işte arkadaşlar.
O ben sen nasıl taşıyorsun böyle beceriyorsun?
Burası Adana'da Yavuz Dağ'da tren hattına tren hattı caddesinin üstünde.
Kocaman çocuğum ben. Bak ben taşıyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ben seni döverim bak ha.
Bu kadar işte. Bu kadar işte arkadaşlar videomuz.
Ay ayağım gözüktü.
Başka bir yer yok burada. Böyle gördüğünüz gibi çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık.
Aa, helikopter gidiyor.
Buraya Adana'nın bakanı gelir inşallah. Böyle bir ziyarete. Aynen gelip gezebilir. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Böyle şehit evini ziyarete geldik. Adam gitme lan.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim? Bir de
Abone olmayı unutmayın.
Böyle işte arkadaşlar. Bu zaman gel hemen videoyu kapatalım.
Gel lan buraya.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalıma desteklerinizi katınız.